Saygıdeğer izleyiciler ve sevgili elektrik elektronik mühendisliği öğrencileri. Bugün burada öğrenci arkadaşlarımızın başlatmış olduğu Haydi Kızlar Elektrik Elektronik Mühendisliği kampanyasını tanıtmak ve desteklemek için toplanmış bulunmaktayız. Bildiğiniz üzere elektrik, elektronik, elektrik elektronik ve elektronik haberleşme bölümleri bayan arkadaşlarımız tarafından tercih edilmeyen bölümlerdir. İş bu yüzden bu bölümlerdeki erkek arkadaşlarımız mağduriyet içerisindedir. Örneğin Türkiye genelinde sınıf öğretmenliği bölümünde bir erkeğe 7 kız, işletme bölümünde bir erkeğe 6.2 kız, iktisat bölümünde bir erkeğe 5.3 kız, mimarlık bölümünde bir erkeğe 3 kız, kimya bölümünde bir erkeğe 2 kız, endüstri mühendisliği bölümünde bir erkeğe 1 kız ve makine mühendisliği bölümünde bir erkeğe 250 gram kız düşmektedir. Bir erkeğe bir kız bile güzel bir rakam bizce. Çünkü elektrik elektronik mühendisliği bölümünde bir erkeğe 3 erkek düşmektedir. İşte elektrik elektronik mühendisliği bölümü öğrencilerinin hali böyle. Rakamlar inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Ayrıca pilot üniversite olarak belirlediğimiz Gazi Üniversitesi'nde aynı anda katta 300 erkek varken kattan sadece 5 dakikada bir kızın geçtiğini gözlerimize şahit. Bu mağduriyetlerin giderilmesi için birkaç önerimiz bulunmaktadır. Sıralamamız gerekirse ki gerekir. 1. Fakültelerde aynı kata elektrik, elektronik, makina ve inşaat mühendislerinin konulmaması, mümkünse bunların yanına endüstri, kimya, mimarlık veya çevre mühendisliklerinden birinin konulması. 2. ÖSYM'nin elektrik elektronik bölümüne ayrı kız kontenjan belirlemesi ve kızların taban puanının düşük tutulması. 3. Elektrik elektronik mühendisliğini tercih eden kızlara ek puan ve burs imkanının sağlanması. 4. Hiç olmadı mühendislik fakültelerinin İktisadi Bilimler Fakültesi, tıp, hemşirelik ya da eğitim fakültelerine yakın tutulması. Bu kampanyamıza destek verdikleri için UEFA yeni başkanı Michel Platini'ye, 50 Cent'e, Harry Potter ve arkadaşlarına, Greenpeace'e, UNICEF'e, Dünya Sağlık Örgütü'ne, herhangi bir logosunu bulamadığımız ama bizi destekleyen Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü'ne, Arjantin'in Boca Juniors Kulübü'ne, Japonya'nın Osaka Kulübü'ne, Next Up Next Star'a, NBA All Star'a, Sütü Seven Kamyoncular Derneği'ne, neden destek verdiğini anlayamadığımız Dünya Feminist Kadınlar Örgütü'ne
Onlardan. Ben baktım toparlanıyorum da baktım demek.
ve son olarak Elektromekanik Topluluğu'na ve katılımlarınızdan dolayı siz saygıdeğer basın mensuplarına teşekkür ederiz. Ve hep beraber diyoruz ki haydi kızlar, önce okula sonra elektrik elektronik mühendisliğine.